Кожен
İyi oldu bu arada.
Жалко, що посіяв.
Любов бажаємо захистити, але ціною є кров.
Що настане день, що дихати вільно. Тому що ми разом єдині, ми подолаємо все.
Ой, у лузі червона калина.
Evet, Bodrum'da yaşayan Ukraynalılar bugün ülkeleri için bir araya geldi tekrar. Bugünkü burada toplanmamızın amacı neydi?
Evet, bugün sabah savaş başladığı zamandan tamamen 4 ay oldu. 4 ay önce sabah erken bombalamalar başladı Ukrayna'da ve o günden sonra hiçbir gün durmadı. Şimdiye kadar 4 ay içinde Ukrayna'nın %20 yaklaşık işgal altında, Rusya'nın kontrol altında. Orada neler oluyor, kaç ölüm var biz bilmiyoruz. Çok var ama biliyoruz. Şimdiye kadar bazı şehirler tamamen yok oldu. Bazı şehirlerde bir gün bombalamasız geçmedi. Durumlar çok kötü ve ciddi ve onu biz dünyaya hatırlatmak istedik. Çünkü hiçbir şey bitmedi, hiçbir şey sakinleşmedi.
Evet, bugün ayakkabıları koyduk yerlere.
Evet.
Anlamı neydi?
Ayakkabıların anlamı ölü çocuklar. Ukrayna'da şimdiye kadar 250'ye kadar ölü çocuk var. Onu biliyoruz, net biliyoruz. Yani kontrolsüz yerlerde daha çok fazla var. Onu bilemeyiz.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkürler.